Hola. Bayağıdır YouTube'a video çekmiyordum. Bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Vizeler. Vizelerde siveylemeye gidiyoruz. İlk vizeme gireceğim ve heyecanlıyım. Gözlerimden de anlayacağınız üzere çok çalıştım. Şu kitap beni mahvetti. Gerçekten yüksek bir not almak istiyorum. Hayat bana dedirttirdi ki iyi ki hukuk okumuyorsun. Kestim. İyi ki hukuk okumuyorsun. Gerçekten ben bu derse çalışırken bunu dedim. Ve şöyle bir şey var. Ben sürekli slaytları takip ettim, kitabı okudum vesaire yapmıştım yani. Bu diğer dersler için de geçerli. Ama bir tutuştum. O şeyi yönetemedim. Hani son bir haftayı bırakmamıştım halbuki. Bu stresi her şeye rağmen yine yaşadım. Şimdi saat kaç? on iki buçuk. Sınavım üç buçukta. Bir üstümü falan giyinip hazırlanacağım. Sonra test çözmüştüm. onuncu kez falan aynı testi. Şu kitabı herhalde zaten yirmi kez falan okudum. Ayrı bir şey yani. Yani öyle vize haftam biraz ölmüş bir <laughs> vaziyetteyim. Bu halime de şükrediyorum. Ben de vloglamak istedim. Sonuçta ilk defa vizeye gireceğim ve heyecanlıyım. Heyecan her yaşta güzel bir şeydir. Tutkuyla atılan yanlış adımlar insanı felakete sürükler. Biraz da konuşuruz falan diye düşündüm. Çünkü YouTube'a bayağıdır video çekmiyordum. Ee, hazırlanma aşamamı büyük ihtimal çekmeyeceğim ya da çekebilirim. Bilmiyorum. Düşüneceğim. O zaman let's go. Üstümü giyinip geldim. Bugün siyah giymek istedim. Çünkü bugün on Kasım ve siyah giymek istedim. Sanırım bu arada biraz çekeceğim makyaj kısmında. Çünkü neden olmasın. Bayağıdır video çekmiyorum. Biraz vizeler hakkında vesaire konuşuruz diye düşünüyorum. Bu sıra gördüğünüz gibi, yani anlaşılacağı üzere çok sağlıksız besleniyorum. Sporu, spor yapamıyorum uzun süredir. Yani sağlıksız besleniyorum. Sınavlar falan filan derken gerçekten o vize haftası denilen şeyi ben yaşadım. Böyle işte matematik çalışırken buradan Ömer hocama. <laughs> Böyle Ömer hocanın dedikleri hep kulağımda yankılanıyor. Hani kaçamıyorsun kardeşim. Sen o grafiği bilmek zorundasın, <laughs> anladın mı? Hayatının bir arasında sen o grafiği bileceksin. Yani kaçış yolum yokmuş. Belki hukuk okusam kaçabilirdim. Ama iyi ki hukuk da okumuyorum bakın. Gerçekten o kadar zor ki o ders. <clears throat> Bugün ilk vizeme gideceğim için önem veriyorum bugüne. Ve gerçekten ben bu dersten yüksek almak istiyorum. Hukukçu kardeşlerim, Allah size gerçekten sabır versin. Hani nasıl tutabiliyorsunuz o kadar şey aklınızda anlamıyorum.
Yani gerçekten öyle. Onun dışında ailemi çok özledim. Evimi çok özledim. Ama maalesef gidemeyeceğim çünkü tatilim yok. Onun dışında böyle aklıma çok önemli şeyler geliyor mu bir düşüneyim. Şimdi masamda görünce aklıma geldi. Bu kızın artık bir basic hesap makinesi var. Böyle şaşalı bir şey değil. Onu bilimselini alırken seneye istatistik için alacağım onu. Yani şu an mat bir için sınavda basit hesap makinesi istiyor. Ve bebiş boy. <laughs> Bebiş boy bir hesap makinem var. Hayatımda ilk defa bana ait bir hesap makinem oluyor. Bunu söylemek istiyorum. Başka? Hmm. Bunu vize sistemi hakkında konuşabiliriz. Yani bizim İktisat Fakültesinin. Şimdi ben finalde, ay vizeden yüz alsam bile finalde altmış alamazsam o dersten kalıyorum. Ki hadi altmış da finale geçtim. Çan eğrisinden de kalma olasılığım var. Abla nasıl yani? Ben buraya yazarken bana bunlardan <laughs> bahsetmediler. Yani sanırım İ Ü'nün adının olma sebeplerinden biri de bu mu yani? Öyle mi anlamalıyım? Yani zor bir şekilde geçiriyorlar. Bakın hazırlıkta da bu böyleydi. Geçme notu yani benim çevremde tek bizim üniversitenin geçme notu yetmişti. Yani İ Ü'nün adının olma sebebi sanırım bu yani. İşte sosyal hayat sıfır. Bak şu tırnaklarıma bile bakamıyorum yani. Çok kötü durumdalar. Ben bu hallere düşecek kız mıydım? Ama ben bu halime de şükrediyorum. Benim yerimde olmak isteyip olamayan insanlar var. Öyle düşünelim. İyice yaş sohbetine döndüm. Yeni yıl geliyor. Yeni yıl, yeni başlangıçlar. on iki üzüm yiyerek girdim olmadı bu sefer. Yani aşk yok. İş var, <laughs> iş. Yok yani hayatımda biri yok. Aramıyorum. Ama yani o üzüm de bir şeye yarasaydı. Neyse akademiksel başarı sağlayacağına inanaraktan. Yani bu yıl o kadar hızlı geçti ki. Yani gerçekten çok hızlı geçti. Yeni yılı merakla bekliyorum. Sevdiklerimle sağlıklı bir yıl geçirmek istiyorum. Çekmediğim zamanlarda öyle ekstrem bir durum olmadı yani. Rutin okula git gel git gel. Arada bir dışarı falan çıktık işte.
Öyle. Tepemizden uçak geçiyor. Atatürk Havalimanı burada çünkü. Şimdi size bir şey göstereceğim. Wait. Ben hiçbir şey yapmadım ve bu durduk yere ne oldu biliyor musunuz? Çaresizlik, çaresizim. İşte kırıldı. Bu şekilde kullanacağım herhalde. Büyük ihtimal böyle kullanacağım ya. Aynen. Bir de bunun sekiz numarasını mı alsam, dördünü mü alsam diye bir düşünüyorum. Ne yapacağımıza gelirsek biraz onu konuşalım. Şimdi benim yarın şeyim yok, tamam mı? Sınavım yok. Ben, benim bir denizim geldi. Geldim geleli vapur yapmadım. Beşiktaş favori mekanıma gidemedim. Oraya gideceğim ve boşsa ben orada ders çalışacağıma inanıyorum. Değilse de en kötü bir kahve içip geri döneceğim. Yani bu kızın gerçekten denizi geldi. Hani İstanbul'dayım ve denizi ben uzun süredir görmüyorum. Yani diyorlarda da inanmıyordum. Bir insan hiçbir sahile gitmez ya. Taksim'den çıkamıyoruz okula yakın diye. İşte bugün şey yapacağız. Şurası da biraz kötü mü oldu sanki? Beşiktaş yapacağız. Orada ders çalışabilirsem ders çalışacağım. İnşallah dolu olmaz. Böyle saatsel belki bir dolu olabilir gibi geldi bana. Ya bilmiyorum, en kötü ders şeyi izlerim. Videolarının şeyini. Çaresizim, çaresizim. Sonra bir şey daha diyecektim ben. Hatırlamıyorum şu an. Ha. Bu kız diksiyon dersine gidiyor. Her pazar gidiyorum. Ve bayağı bir yanlış konuşuyormuşum ben. Uzatarak konuşuyormuşum. Mesela hayır derken hayır derim ben. Doğrusu hayır. Yumuşak G'yi okumuyormuşuz. Değil kelimesi değil değilmiş. Değilmiş abi. Ben size değil desem benimle dalga geçersiniz. Bir de kursun en genç öğrencisi benim. İşte diksiyona gidiyorum. Yani haftam dolu geçiyor. Dil çalışamıyorum. İspanyolca yalan oldu. İngilizce orta yani. O da yalan olmak üzere. Onu ne yapacağım bir kara kara onu düşünüyorum. Diyorlarda da inanmıyorum. Ya kendimi çok yaşlı hissetmeye başladım. Gerçekten. Hiçbir yere çıkmıyorum. Bir şey yapmıyorum. Neyse. Vizeler bitsin. Koşuya başlayacağım. Böyle koşu ayakkabısı falan alacağım kendime. Artık üç aydır alamadım. Koşu ayakkabısını alacağım. Böyle pahalı bir şey almayacağım.
Koşu ayakkabısı alacağım. Bir de üstüme şu ne deniyor onun adını bilmiyorum. O şeyden alacağım ve koşuya başlayacağım ve artık spora başlamak istiyorum. Ciddi anlamda. O çok yiyorum. Yani düzensiz bir hayata sahibim şu sıralar ve bu benim canımı gerçekten sıkıyor. Diyeceğim şimdi. İşte bu dersi normalde ben cuma günü ben öyle bir paniğim ki yetiştiremeyeceğim korkusuyla inanılmaz korktum. Şu an rahatım. İnşallah bu rahatlığımı koruyabilirim. Umarım heyecanlanmam. Geriliyorum yani arada da bir. Panikleyen bir insanım ben. İnş paniklemem diyoruz. Maskaramı sürmeye devam edeceğim. Şimdi ikinci kata geçene kadar bir şey kurusun maskaram. Ben ruk deldireceğim Çorum'a gitmeden. Ruk yaptırmayı düşünüyorum. Dik duralım. Ruk istiyorum. İnşallah kolay iyileşir. Beni uğraştırmaz. Gerçekten o kadar saldım ki yani kendimi. Psiko- psikolojik olarak gerçekten kötü hissediyorum. Ama ben her halimle güzelim ve o sınavı sileyleyeceğim. Sileyleyeceğim aşkım. Yapacağım onu. Küpelerimizi takalım. Bir takı alışverişi yapamadım. Kaç ay oldu gerçekten artık. Kaç ay olduğunu da hatırlayamıyorum. O kadar uzun zaman oldu ki yani. Çaresizim, çaresizim. Bilmiyorum, pek içime sinmedi ama takacağım yani. Takacağım. Tırnaklarım o kadar şey ki stresten orada yemeyeyim diye bir de yüzük alacağım elime. Çünkü ben yerim, yiyorum, yiyecek şey kalmadı. Tırnağım değil ama etimi yiyorum ben. Şimdi saçımı bağlayacağım ama böyle kopya da çekmeyeceğim gerçi ya. Bağlayayım gitsin. Kopya çekmeyi düşünmüyorum. Çok mu göz önünde olurum saçımı bağlayınca diye bir düşündüm de. Alalım gitsin. Maskaramı süreyim. Sürdüm. Makyajım bitti. Rujumu falan sonradan süreceğim. Saçımı yapacağım. Ee, bu kısmı belki hızlandırırım ya da çekmem bilmiyorum. Saçımı bağlamayı düşünüyorum. Bağlayabilecek miyim? Ya da yarım falan bağlayacağım. Bakacağız, son halini size gösteririm.
on saattir şuna uğraşıyorum ve hiç güzel olmadı bence. Ama böyle gideceğiz yani, yapacak bir şey yok. Ve birazdan saçımın arkasına bakacağım. Önce siz bakın. Saçımın arkası beni ilgilendirmiyor. <laughs> Bakıp geliyorum. Kötü değil. Harika da değil ama yani. Benim geldi, anlayamadım. Şu saçımın şeyini şöyle yapacağım. Küçükken çok yapıyordum ben bunu. Her yerimde saç. Güzel oluyor mu anlayamadım da. Kafa. Önce bir siz bakın bakayım. Şimdi ben bakayım. Okey. Ensem çok çıkmış. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Bu konularda çok yeteneksizim. Yapışmıyor. Yapış ulan. Şunları da çıkarttık. Kel oldum. Kepkelim şu an yani. Biri geldi. Yan tarafa gelmiş. Şuramı spreylesem mi diye bir düşünüyorum. Ay şunlar komik mi durdu? Siz görüyor musunuz? Abla yapış. Beni delirtme. Tamamız bence ya. Şimdi son kez size arkasını göstereyim. Son kez kendim bakayım. Bence tamamdır ya. Tamamdır. Şimdi masamı bir toplayayım. Masam dağıldı. Şu her yerimdeki saçları bir temizleyeyim. Sonra çözdüğüm testin cevaplarına bakıp son kez okuma yapıp bitiriyorum. Son halim böyle.
Şimdi son tekrarlarını da yaptım. Ee, odamı toplayıp rujumu sürüp çıkmayı düşünüyorum. Erken gideyim. Biraz da orada bakarım herhalde. Diyecek bir şey bulamadım. Bir de buradan. İlk vizeme gidiyoruz. Şimdi an itibariyle Laleli'deyiz. Güneş gene arkadan vuruyor. Sıfır prodüksiyon. Bu benim vizeye girmeden, ilk vizeme girmeden önceki halim.
Teşekkürler diliyorum.
YouTube'a selam de.
Merhaba YouTube.
Senin nasıl geçti sınavın?
Kanka benim girdi ya.
Harbi mi?
<laughs> Klasik ben.
Kanka dur, tersten vuruyor. Bir daha merhaba de.
Merhaba YouTube. Kanka çok sinirli çıkıyorum. Gözüm.
Bu benim ilk vizemden çıkmış halim. Bir soru yanlış yapmışım kesin. Bir tane de gel, yani şey yapmadığım yerden geldi. Yani ona da kopya çekebilirim ama çekmedim. Kendim yanlış mı yaptım? <laughs> Evet, kolay da easy. Size biraz Beyazıt Meydanı'nı göstereyim. Bir de okulumu. Üç soru zaten birbiriyle bağlantılı da bir yanlışsa hepsi yanlış olacak. Değilse üçü de doğru. Büyük ihtimal değil ama değil diye düşünüyorum. İşte öyle.
Çok üşüdüğüm için kalktım ve çok güzel çalıştım. Ben artık bundan sonra buraya mı gelmeliyim? Yani bak arkamdaki köprüyü görüyor musun? <laughs> İstanbul. Şimdi gelmişken bir çarşı tarafından takıya bakacağım ve e, şey yapacağım. Gratis'e falan uğrayacağım. Sonra da yurda geçerim diye düşünüyorum. Yani az önce uçurumdan biriyle karşılaştım. Bak şu kalabalıkta her türlü bulabiliyorum ya. Deliriyorum bak. Şaka mı bu? Gerçekten ne alaka yani? Her defasında ben buraya geldiğimde bunu yaşıyorum. Hani artık Ankara'dan çok İstanbul'dayız sanırım. Ve beni en çok güldüren konulardan biri de buradan toplu bir şekilde karşıdan kaç, karşıya geçme. Bak göstereceğim şimdi. Bak şimdi bahsettiğim olay şu. Karşıdan karşıya geçerken toplu bir şekilde. Şaka mı ya?
Ben gitmek istedim. Gittiğin yer şey belliyse tamam.
Şu tramvay öyle bir arıza yaptı ki yaklaşık bir saattir yoldayım. Çok kötü bir yolculuktu. Şimdi markete gideceğim. Bu kadar. <laughs> O soruyu da araştırdım yani. Hoca net soracağım demişti ama net sormamış. Bence Karine doksan aldığımı düşünüyorum. <laughs> doksan aldım umarım. Her zamanki gibi dünyayı aldım. Neyse beklediğimden az bu sefer. <laughs> Şimdi yurda geldim. Yemeğimi falan yedim. Aldıklarımı yerleştirdim ve size aldıklarımın fişini göstermek istiyorum. Sizce kaç T L tuttu? Tahmin edin. Ve tramvayda stresten farkında olmadan elimi yemiştim. Yemeyeyim diye bu yüzükleri takmıştım ama işe yaramadı. Hassas içerik. <laughs> Öyle. İnşallah sınav sonucum hemen açıklanır. Yarın sınavım yok. Matematiğe çalışacağım. Burası da benim kaban koş koşam. Kaban köşem. İnşallah diğer sınavlarım da güzel geçer. Şu videoyu kapatıyorum. Ulan İstanbul dedik bugün. Denizi özlemişim. Öyle.